Günaydın. iki Temmuz Cumartesi. Şu anda Kozak Yaylası'ndayım. Şöyle şuraya çadırımı kurdum. Şurada da bir çeşme var. Şimdi şurada çeşme başında kahvaltı yapacağım. Şurada hazırladığım az biraz malzemem var. Ne var? Zeytin var, ekmek var, helva var. Bir de akşam Yukarı Bey köyünden peynir aldıydım. Onun yarısı var. Bununla idare edeceğiz bugün. Şurada kahvaltımı yapar. Sonra çadırı toparlar, yola koyulurum. Bugün ağırdan alıyorum biraz. Dün çok yoruldum, bayağı yoruldum. Anasının gözü gibi dağdan taştan ine çıka ine çıka buraya geldim. Ben sonrası iniş zaten şeye kadar. Hafif hafif çıkışlar olsa da Dikili'ye kadar iniş. Ondan sonra düz yoldan devam edeceğim. Suyum kaynadı. Şimdi şöyle bir bardak kahve var. Kahve yapacağım. Normalde bununla filtre kahve yapıyordum ama çay koydum içine. Onunla da bir çay demleyeceğim. Sonra bunu tekrar su doldurup içine yumurta koyacağım. Yumurta haşlayacağım. Şöyle iki tane su iyi. Şöyle bir kahvaltı sofram var şimdi. Çayım var, kahvem var, yumurta haşlanıyor. Şurada helva var. E, zeytinyağı koydum biraz. Kekikle kırmızı biber üzerine serptim. Peynir var, zeytin var, ekmek var. Fukara soframız bugün böyle. Neden böyle oldu? Çünkü ben e, İvrindi'de alışveriş yapmadım fazla. Nasıl dedim Bergama'ya gideceğim diye. Bergama'da alıcı, alırım alacaklarımı diye düşündüm. Ama yarı yolda Bergama'ya inmek yerine Kozak Yaylası'na doğru dönmeye karar verince biraz ikmal açısından, iaşe açısından sıkıntı yaşadım. Çok da yaşamadım aslında. Yine yani kendime yetiyorum. Onun planlamasını yapıp ona göre da girdim zaten bu yola. Yani akşam sadece makarna yapacaktım. Geç saatte geldim buraya. Makarna yapmadım. Aldığım yoğurtlu ekmeği yedim. İki tane bira çaktım. Yan geldim yattım.
Saat ikiye geliyor. Ben Kozak Yaylası'nda yatıştaydım. Yattım. Saat ikiye kadar burada oyalandım. Buradan Dikili'ye doğru, oradan da Çandarlı'ya doğru devam edeceğim. Şimdi yola çıkıyoruz. Hisarköy'e geldim. Şurada hemen soldan dönersen hemen orada. Ben oraya girmeyeceğim ama. Direkt buradan aşağı doğru kaptıracağım. Şimdi buradan aşağı Bey Kaplan yoluna sapıyorum. Bu yol, yani diğer yol Ayvalık'a gidiyor. Ben Nebiler Şelalesi taraflarından Dikili'ye doğru ineceğim. Hafif bir rampa çıktıktan sonra şimdi tekrar aşağı doğru iniyoruz. Şeye, Aşağı Beyli köyüne doğru. Ondan sonra yine hafif bir rampa çıkıp Kaplan mı Kaplanlı mı öyle bir köye gideceğim. Aşağı Bey'e hoş geldik. Hoş bulduk. Nüfus yedi yüz altmış, rakım dört yüz doksan yedi. Şurada bir bakkal çakkal varsa bir soda patlatayım. Yine Kozak Yaylası'ndaki köylerden bildik bir manzara. Şu sikko taşları köyün içine yine yaymışlar. Aslında otantik gözüküyor, güzel gözüküyor ama bisikletle gidince de hiç çekilmiyor. Ondan sevmiyorum bu taşları.
Bir an önce köyden çıkalım da asfalta varalım. Aşağı Beyli köyünde sodayı bedavaya getirdik. iki üç gündür yanımda yarım paket sigara taşıyordum. Bulduydum yolda. Bakkala girdim, tam soda alıyorum. Dayının biri geldi, sigara sordu. Bakkalcılar da zam yapılacakmış. Bütün sigaraları saklamışlar herhalde. Sigara yok. Dur dedim aga. Ben senin dedim işini çözerim. Çıkarttım verdim. Yarım paket parlamentti galiba. Parlamenti ona. Ama dedim bir sodanı içerim. Öyle sodayı içtim. Bedavaya geldi. Sonra gel dedi bir çay içelim. Bir de çay içtik. Biraz oturduk, muhabbet ettik. Çay içmeye hırs ettik daha doğrusu. Çay söylüyorsun söylüyorsun, yarım saat geçti. Çaycı getirmedi çayları. İki kere gittik, üç kere gittik. En sonunda çaycı geldi. Öyle rahat. Acele işe şeytan karışır diyor dayı. Öyle bir durumlar yaşadık buralarda. Şimdi Aşağı Bey'den ayrıldım. Şurada küçük bir tırmanış yapıp tekrar aşağı ineceğim. üç yüz metreye falan inip sonra tekrar altı yüz metreye çıkacağım. Sonra da Dikili'ye ineriz. Biraz tırmandıktan sonra Kaplanköy'e de geldik. Tabelayı gördünüz. Evet, şimdi bu tepeden aşağı inip şu karşı tepeye çıkacağız.
İnişin ardından tekrar tırmanışa geçmeden evvel güzel bir çeşme başında gölgeyi bulunca bunu değerlendirmek istedim. Şöyle bir fukara sofrası kurduk. Ton balıklı makarna, helva var, çay var. Şimdi bunu afiyetle yiyip yolumuza bakacağız.
Önümde bir tırmanış var. Tırmanış öncesi dinlenmek, yemek yemek iyi geldi.
Yalnız burada bir sıkıntım var. Şu geçen kamyonlar. Bunlar şey, arkada Koza altın madeni var. Oradan cevher alıp İzmir Çanakkale yolu üzerinde Ovacık'ta tesis var. Oraya taşıyorlar. Vızır vızır geçiyorlar. yedi yirmi dört. Ondan dolayı biraz sıkıntılı bir yol. Devam ediyorum. Tırmanıyorum şimdi. üç yüz elli metredeyim. altı yüz yirmi metreye falan çıkacağım. Oh. Tırmanışın hemen hemen sonuna geldim. Şu an altı yüz yirmi metredeyim. Şurada bir iki dönüş var. Ondan sonra inişe geçeceğim. Bakalım rüzgar da yön değiştirecek mi göreceğiz. Evet. altı yüz otuz metredeyim şu an. Şimdi buradan deniz seviyesine doğru altı yüz otuz metrelik bir iniş yapacağız. Hadi bakalım inelim. Fena inişler ve fena dönüşler var. Yol böyle. Abo. Artık balataları değiştirmenin zamanı geldi. Bugün o işleri halledelim. Çukuralan'a hoş geldik. Bu köyün ismi Çukuralan. Tepedeki bir köy için değişik bir isim. beş yüz altı yüz metre bir rakımı var ama Çukuralan. Ben az evvel Çukuralan köyü için ileri geri konuştum. Bilmeden anlamadan ilk tespitte yanlış yapmışım. Şimdi yukarı çıkıyorum. Yukarı doğru çıkınca köyün gerçekten de bir çukura kurulu olduğunu gördüm. Böyle beş yüz altı yüz metrede nasıl çukur olurmuş kardeş falan diye düşünmüştüm ilk etapta. Ama öyle değil. Etrafı böyle tepelerle çevrili. Korunaklı. Gayet çukurda bir köymüş.
Siz de şu an videoyu görüyorsunuz zaten. Biraz denge sorunu yaşıyorum. Yaşlandık herhalde. Arkadaş nereden geldim, nerelere gidiyorum? Şu an kafam döndü. Neresi kuzey, neresi güney hiç bilemedim. Uzun zaman sonra ilk defa denizi gördük. Burası Ege Denizi. Manzara şahane olsa da dikkatimizi yola vermemiz lazım. Çünkü her an uçabiliriz. Oo! Baya baya yol sikko. Neyse biz daha kötü yollar da gördük zamanında. Zamanında dediğim de dün yani. Akan çeşme de gör, görmedim kaç zamandır. Bütün çeşmeler kurumuş buralarda. Kozak Yaylası'nda çeşmeler akıyor ama buralardan sıkıntı var. Nebiler'de şelale var ama şimdi hafta sonu kalabalıktır oralar. Hiç girmem oralara.
Nebilere hoş geldik. Hem de tersten geldik. Hemen şimdi şurada sağda zaten tabelalar da var. Nebiler Şelalesi diye, Aşıklar Şelalesi diye. Eşinizden sonra göreceğiniz en güzel şeymiş. Aşıklar Şelalesi. Bir kilometre ötede. Ama bugün cumartesi. İnsan kalabalığı vardır orada. Hiç girip de oraya keyfimi kaçırmaya gerek yok. Gökçe Ağıl diye bir köyden geçtim. Farkına varmadan. Girişte tabelayı görmedim. Kaçırdım herhalde. Böyle çam ağaçlarıyla bezeli bir yol boyunca ilerliyoruz. Evet. İzmir Çanakkale yoluna da çıktık. Hemen bakıyoruz. Bakıyoruz sağdan gelen var mı? Var. Hem de anasının gözü gibi. Çanakkale İzmir karayolundayım. Bir süre mecburen bu yoldan ilerleyeceğim. Rüzgar yandan esiyor şu an. Şurada ileride sitelerin oradan bir yerlerden geçebilirsem bu rüzgardan daha az etkilenirim diye düşünüyorum. Kabakum diye bir yere geldim. Şurada elli yüz metre ileride sağa doğru, sahillere doğru bir yol ayrımı var. Oraya girip ana yoldan ve rüzgardan kurtulacağım. En azından kısa bir sürecek. Sahil sitelerine doğru döndük bakalım. Burası en azından ana yoldan daha sakindir. Kısa bir süre için rüzgarı da arkama aldım. Oh baby, bisiklet yolu, alırım bir dal. Böyle indir çıkıtı yapacaksa yandık. Yüksüz bisiklet yolu bu ama. <laughs> Neyse.
Yaptık diyecek kadar var yine bir şeyler. Burada bisiklet yolu gibi bir şey var ama bisiklet yolu değil. Dikili'de hiç bisiklet sürmemiş kişiler bisiklet yolu yaptığını sanmış. İn çık in çık in çık in çık. Anasını satayım. Sahile indiğime pişman oldum ya. Ne güzel, ne güzel dağda huzur içindeyim. Bok vardı indim dağ şehire. Her taraf gürültü, her taraf şey. Dikili'den çıktık. Çandarlı on yedi diyor da Çandarlı'ya varır mıyım varmaz mıyım belli değil. Sahilden uzaklaşayım da şöyle güzel bir yerde kamp yapayım. Anız olur, tarla olur, çayır olur. Ama sahil olmaz. O kadar dağ bayırı açtıktan sonra bu Dikili'nin hafif rampaları çerez gibi geliyor adama. Bir de akşam serinliği var. Rüzgarı da arkaya aldım mı uçarım. İleride bir yerden dönüş var. Oradan dönünce rüzgar arkada olacak yüksek ihtimalle. Şimdi birkaç kilometre ileride Deliktaş diye bir köy var. Ee, çeşme de görüyorum burada haritada. Güzel, bu etrafa da bakıyorum, burada çadır kurmaya elverişli yerler var. Çeşmeye yakın bir yerlerde de varsa böyle güzel yerler. Bu gece Deliktaş'tayız. Çandarlı'ya da gidebilirim de şimdi yaz mevsimi geldi. Bir de hafta sonu insan kalabalığıdır. Kalabalığa girmek istemiyorum.
Onun için böyle sakin sakin bu köye yakın bir yerlerde takılacağım.
Dün akşam şu çeşmeyi tespit etmiştim zaten. Bu civarda çadır kurarım diye düşünüyordum. Ama ileride Delik Taşlı'ya markete giderken camiyi az geçtikten sonra yanımdan böyle çok yakınımdan bir araç geçiyordu karşılıklı. Şöyle kenara çekeyim de durayım diye duş yaptım. Ayağımı bir attım. Düşük bank etmiş. Otlardan fark etmedim. Bir yuvarlandım, bir takla attım öyle. Sağım solum çizildi. Hemen geri geldim buraya çeşmeye. Elimi yüzümü falan yıkadım. Burada yemek yaptım. Sonra çok fena rüzgar vardı. Dışarı kurmak yerine çadırı çadırı buraya kurdum.